Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cocostar pasta tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncesinde tenceremin içerisine üç su bardağı sütümü ilave ediyorum. Ve bir çay bardağı toz şekerimi, iki yemek kaşığı unumu, iki yemek kaşığı nişastamı, iki yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Ocağa pişirmek için alıyorum arkadaşlar. Krem şantili kısmını yapmaya geldi sıra. Soğuk sütümü ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı kadar borcamımın içerisine ve iki poşet krem şantimi ilave ediyorum. Ve katı bir kıvam alana kadar mikserimle en az beş dakika kadar çırpacağım. Kokostarlarımızı kaselerimizin içerisine ilave edip soğuması için dolaba bırakmıştık. Şimdi üzerine ilave etmek için çikolata sosumu hazırlıyorum. iki buçuk su bardağı sütümü ilave ediyorum ve çikolata sosumu içerisine ilave ediyorum. Ve çikolata sosumu ocakta pişirmeye alıyorum arkadaşlar. Şimdi kokostarlarımı kaselerimin içerisine e, dizmeye geldi sıra. Şu şekilde kaselerimi streç filmle güzelce kapladım. Ve öncesinde krem şantili olan kısmını kasemin içerisine alıyorum. Ve şu şekilde güzelce yayarak içerisine ilave ediyorum. Ve bu kadar yeterli. Diğer kaselerimi de aynı şekilde içerisine krem şantiyi ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğum kokostarlarımı buzdolabında iki saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kokostarlarım dolapta iki saat dinlendiler. Şimdi şu şekilde size göstermek de istiyorum. Streç film olduğu için gayet kolay çıkıyor ve şu şekilde streç filmimizi açıyorum ve servis tabağıma alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kokostarlarım çok güzel oldu. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum çikolata sosundan ilave etmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, son olarak da üzerine şu şekilde irice kıymış olduğum fındıklarım var. Şu şekilde ilave etmek istiyorum. Ve son olarak size yakından da göstermek istiyorum arkadaşlar. Cocostar pastam bu şekilde oldu. Yakından da şu şekilde sizlere göstereyim. Gayet kolay, pratik ve çok lezzetli, hafif bir tatlı oldu. Umarım sizler de bugünkü paylaşmış olduğum cocostar pasta tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.